Ha yenge bak silah hazır. Çok güzel bir tane silah yaptık bu sabaha bakalım.
Hadi kalkın oyun oynayalım.
Ta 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 ta.
Ta ta ta. Ta.
Ta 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 ta.
Ta. Ta.
Ta ta ta.
Ta.
Ta ta.
Ta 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 ta. Ta.
Aa, Dicle abla öldü sen Dicle ablan. Gel bir bak bak. Musab bir kaldır bakayım. Dürt dürt. Böyle dürt.
Ay ayağımı kırdım. Ne oldu? Silah çıkartıyor, gel buraya. Bak. Oy. Otur bakalım, silahını tamir ederim.
Tamam mı?
Hı hı, tamir ederim.
Ama bu tamı özelliği dizi bu.
Uy yerim ben.
Ta.
Gel lan buraya. Ta ta ta.
Ta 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 ta.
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 Ta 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 ta.
Ben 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 satanım.
Ta. Ta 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 ta.
Ta. Ta ta. Ta. Ta.
Ta.
Ta.
Belinden sıkıyorum. Gel buraya. Öldü. Lan silahı yine. Kulelerden silah mı olur ya? Yenge hele şunu boynu, hele şunu boynu. Allah. Mustafa istersen sen bunu yap, ben bunu yapayım hadi. Hadi bakalım. Pompalı.
Ta.
Ta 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 ta.
Ta. Ta.
Ta ta. Ta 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 ta.
Ta. Ta ta.
Ta ta.
Ta ta.
Ta. Al sana tabi. Bakayım cebimden kurşun çıkartacağım. Ta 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 yenge Musab öldü. Değil mi?
Bilmem işte <laughs> ayakta ölmemiş.
Ta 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 ta.
Ta. Ta.
Ta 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 ta.
Ta. Ta.
Gel lan.
Hadi birisi ölmesi gerekiyor ama artık.
Ben de öldüm vallahi, hadi bay bay.
Ce ödene.
Hadi gelin kaldırın. Ada hadi ada. Hebran ada hadi.
İbrahim da yürümeyi mi biliyor? La beni ezecek.
Sen işte.
Gel lan buraya. Sen beni izledin. Ta Musab öldü. Yenge Musab öldü.
Aha öldü bak öldü.
Yemin
<laughs>
Biraz seni sevmedi öldüreceğim. Ya buna bakayım. Sen öl.
Ta.
Sen öl.
Sen öl.
Ta.
Gel, ben bunu öldürmez miyim? Ta, Musab öldün. Yere yatır şimdi. O ne biçim yatıyor? Bir tane vurayım kafasına.
<laughs>
Bak. Durun durun, silahım bozuldu. Kurşun çıkartayım cebimden, bakın kurşun.
Tamam hadi şimdi bay bay edin.
Bay bay.
Hadi arkadaşlar hadi bay bay.
Bye bye.